Kafama Takıldı Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Merak eden, sorgulayan, düşünen herkese merhaba. Bildiğinizi unutturacak, unuttuğunuzu hatırlatacak bir yolculuk başlıyor. Bugün sizlerle oldukça ilginç bir konu hakkında konuşacağım. Whataboutism. Eğer bu terimi ilk kez duyuyorsanız merak etmeyin. Bu bölümde bu kavramı derinlemesine incelemeye çalışacağız. Whataboutism aslında oldukça yaygın bir tartışma taktiği. Hepimiz kullanmışızdır, hepimize karşı da kullanılmıştır. Peki nedir bu whataboutism? En basit tanımıyla biri sizi veya savunduğunuz bir şeyi eleştirdiğinde konuyu değiştirip "peki ya bu" diyerek karşı tarafı veya başka bir durumu işaret etmek. Yani Türkçe'ye "peki ya şu ne olacak" olarak çevirebiliriz. Mesela şöyle düşünün. Eşiniz size "bulaşıkları neden yıkamadın" dediğinde "peki sen neden çöpü çıkarmadın" diye cevap verirseniz bu klasik bir whataboutism örneği olur. Kulağa tanıdık geliyor değil mi? Bu taktik Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği'nin sıkça başvurduğu bir yöntem olarak bilinir. Batılı ülkeler Sovyetleri insan hakları ihlalleriyle suçladığında Sovyet yetkilileri ya sizin ülkenizdeki ırkçılık ya sizin ülkenizdeki eşitsizlik diyerek cevap veriyordu. İngilizce what about, peki ya diye başlayan bu cümleler zamanla whataboutism terimini doğurdu. Aslında hepimiz farkında olmadan bu taktiği kullanıyoruz. Düşünsenize, çocukluğumuzdan beri işte neden odanı toplamadın ama ablamın odası da dağınık. Çocukken kullandığımız bu savunma mekanizması büyüdükçe daha da sofistike bir hale alıyor. İş yerinde bir hata yaptığınızda e ama Ahmet de geçen hafta daha büyüğünü yapmıştı demek mesela bir whataboutism örneği. Dijital çağ ve sosyal medya whataboutism'in altın çağını yaşamasına neden oluyor. Neden mi? Çünkü teknoloji bize daha önce hiç olmadığı kadar hızlı yanıt verme, içerik üretme ve paylaşma imkanı sağlıyor. Düşünsenize, eskiden bir gazete makalesi yazıp göndermek, basılmasını beklemek, sonra cevap gelmesini beklemek, bunlar haftalarca sürebiliyordu. Halbuki şimdi bir tweet atıyorsunuz ve anında yüzlerce cevap alıyorsunuz. Ama bu hız düşünmeden cevap verme eğilimimizi de besliyor. En kolay, en hazır cevap hangisi peki? Elbette peki ya şu. Sosyal medyada bir tartışma başlattığınızı düşünün. Diyelim ki işte X politikacısı şunu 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 yaptı. Yorumlara baktığınızda ne görüyorsunuz? E, peki Y politikacısının yaptıklarını ne diyorsun? Sen Z olayında neredeydin? Başka konularla niye ilgilenmiyorsun? Tanıdık geliyor mu? Sosyal medya whataboutism'in adeta cenneti haline geldi. Twitter, yani şimdiki X ama benim için hep Twitter kalacak ki aslında ondan da artık uzaklaşıyoruz ufak ufak, mavi göklere yelken açıyor birçok insan. Ben de onlardan biriyim ama işte Twitter özellikle whataboutism için mükemmel bir platform. iki yüz seksen karakter sınırı karmaşık konuların derinlemesine tartışılmasına izin vermezken hızlı ve çarpıcı peki ya şu yanıtları için ideal. Adeta bir whataboutism ekonomisi oluştu. Düşünsenize, siz tweet atıyorsunuz, anında size e peki ya şu konuda ne düşünüyorsun diye onlarca yanıt geliyor ve siz bu yanıtlara cevap vermezseniz bak cevap veremedi, haha demek ki haklıyım diyorlar. Cevap verseniz bu sefer başka bir peki ya sorusuyla karşılaşıyorsunuz. Sosyal medya algoritmaları da bu durumu körüklüyor. Çünkü algoritmaların en sevdiği şey ne? Etkileşim. E neyin etkileşimi yüksek? Tartışmaların. Düşündüğünüzde uzlaşma veya anlaşma genellikle bir sohbetin sonunu getiriyor. Ama bir konuda anlaşmazlık, hele de peki ya şu sorularıyla süslenmiş bir anlaşmazlık etkileşimi sürekli canlı tutuyor. Platformlar etkileşim odaklı olduğu için algoritmaların doğal olarak en çok tartışma yaratan, en çok peki ya soruları doğuran içerikleri öne çıkarması şaşırtıcı değil. Özellikle politik tartışmalarda bir skandal veya olay ortaya çıktığında karşıt görüşlü kişilerin hemen bir whataboutism kampanyası başlattığını görebiliyoruz. Mesela But her emails, ama onun e-postaları gibi hashtagler Hillary Clinton'ın e-posta skandalını Trump'a yönelik her eleştirisinde hatırlatmak için kullanıldı. Bu dijital whataboutism sadece bireysel değil, organize bir halde alabiliyor. Siyasi partiler, şirketler, hatta hatta devletler bile kamuoyunun dikkatini dağıtmak için bu taktiği kullanabiliyorlar. Sosyal medyadaki echo chamber'lar, yani yankı odaları da whataboutizmi güçlendiriyor. Çünkü kendi fikir çemberimizdeki insanlar bizim peki ya şu sorularımızı alkışlarken karşı tarafın sorularını görmezden geliyorlar. Gerçekten de ilginç değil mi? Aynı olayı iki farklı sosyal medya balonu tamamen farklı şekillerde yorumlayabiliyor ve herkes sadece kendi tarafının peki ya sorularını meşru görüyor. Dezenformasyon çağında whataboutism daha da tehlikeli bir hal alıyor. Çünkü karşı tarafın attığı her adımı ama onlar da yapıyor diye meşrulaştırmak kolaylaşıyor. Herkes yalan söylüyor canım zaten algısı yaratılarak hakikatin değeri düşürülüyor. Bu durumda toplumda genel bir güvensizlik oluşturuyor ve kutuplaşmayı derinleştiriyor. Dijital kültürün önemli bir parçası olan mimler de whataboutism'i yaymanın etkili bir aracı haline geldi. But that's none of my business, yani ama bu beni ilgilendirmez temalı Kermit mimleri gibi popüler görseller whataboutizmi mizahi şekilde kullanılmasını normalleştiriyor. Yani itiraf edelim aslında. Bu mimlerin bazıları gerçekten de komik ama gülmeden önce düşünmek de gerek. Bu mimler ciddi konularda bile argüman geliştirmek yerine peki ya şu demeyi normalleştirmiyor mu?
Whataboutism internet trolleri için de mükemmel bir silah. Neden mi? bir. Kullanması kolay. Anında bir karşı saldırı yaratabiliyorsunuz. iki. Karşı tarafı sürekli savunma pozisyonunda tutuyorsunuz. üç. Asla kendi argümanınızı savunmanız gerekmiyor. İnternet trollerinin altın kuralı ne? Asla kendini savunma, her zaman saldır. İşte whataboutism tam da bu stratejiye uygun. YouTube, TikTok gibi video platformlarında da whataboutism'in farklı versiyonlarını görebiliyoruz. X Y Z'nin ikiyüzlülüğü başlıklı videolar, reaksiyon içerikleri, debunk videoları. Bunların çoğu özünde birer whataboutism örneği. Düşündüğünüzde bir içerik üreticisinin başka bir içerik üreticisine tepki vermesi modern dijital whataboutism'in ta kendisi. Dijital dünyanın yeni tartışma alanlarından N F T ve kripto para dünyasında da whataboutism sıkça karşımıza çıkıyor. N F T'ler çevreye zarar veriyor dediğinizde, e peki ya geleneksel bankacılık sisteminin çevresel etkisi yanıtını alıyorsunuz. E kripto paralar yasa dışı işlerde kullanılıyor dediğinizde, e peki ya nakit parayla yapılan yasa dışı işler diyorlar. Her iki tarafın da haklı olduğu noktalar var. Ancak bu tip whataboutism asıl sorunun çözülmesini engelliyor, erteliyor. Dijital aktivizm de whataboutism'den nasibini alıyor. Bir konu hakkında farkındalık yaratmaya çalıştığınızda hemen e peki ya şu daha önemli bir konu değil mi bu soruları gelmeye başlıyor. Örneğin bir çevre sorunu için kampanya yürütüyorsanız, e peki açlık sorunu, ona niye önem vermiyorsun gibi yorumlarla karşılaşabiliyorsunuz. Bu tüm aktivizm çabalarını baltalayabiliyor. Peki dijital dünyada whataboutism'le nasıl mücadele edebiliriz? bir. Açık ve tutarlı olmak. Sosyal medya profillerinizde ve paylaşımlarınızda tutarlı olun. Böylece peki ya şu konuda ne demiştin sorularına hazır olursunuz. iki. Kaynakça kullanımı. İddialarınızı sağlam kaynaklarla destekleyin. Böylece peki ya şu kaynak soruları azalır. üç. Diyalog kanalları açın. Peki ya sorularını tamamen reddetmek yerine bu önemli bir nokta, haklısınız ama bunu ayrı bir başlıkta tartışalım diyerek yapıcı diyalog için kanal açın. dört. Amaç odaklı kalın. Her peki ya sorusuna cevap vermek zorunda değilsiniz. Asıl amacınıza odaklanın. En önemlisi dijital tartışmalardaki asıl amacınızı unutmayın. Kazanmak mı istiyorsunuz yoksa anlaşmak mı? Peki ya yapay zeka çağında whataboutism'i ne bekliyor? ChatGPT ve benzeri büyük dil modelleri saniyeler içinde binlerce peki ya sorusu üretebilir. Düşünsenize, her argümanınıza karşı botlar tarafından üretilmiş yüzlerce whataboutism yanıtı. Bu senaryoda anlamlı tartışmaları pek mümkün olmuyor. İyimser taraftan bakarsak da belki de yapay zeka whataboutism'i tespit eden ve bizi uyaran sistemler geliştirmemize yardımcı olacak.
Dijital okuryazarlık eğitimi whataboutism'le mücadelede kritik öneme sahip. İnsanlar, özellikle genç nesiller, bir argümanın geçerli mi yoksa sadece bir whataboutism örneği mi olduğunu ayırt etmeyi öğrenmek zorunda. Belki de okullarda artık sadece klasik mantık değil, dijital tartışma etiği ve whataboutism gibi mantık yanılgılarını da öğretmemiz gerekiyor. Daha sağlıklı tartışmalar için dijital dünyada neler yapılabilir? İşte bazı önerilerde bulunabilirim. İşte kendi argümanlarınızı savunurken peki ya tuzağına düşmemeye çalışın. Kolay değil biliyorum. Başkaları bunu yaptığında da nazikçe asıl konuya dönmeyi deneyin. Her tartışmada amacınızın kazanmak değil, anlamak ve anlaşılmak olduğunu hatırlamaya çalışın. Kendi tutarsızlıklarınızı fark ettiğinizde de bunu kabul edin. İnanın ki bu dünyanın sonu değil. Sosyal medyada tartışırken kendinize bu yanıt konuyu ilerletiyor mu yoksa sadece dikkat mi dağıtıyor diye sorun. Belki de en önemlisi empati yapın. Karşınızdaki kişi neden whataboutism'e başvuruyor olabilir? Belki de gerçekten adalet ve tutarlılık arıyordur. Umuyorum whataboutism ve dijital dünyadaki yansımaları hakkında faydalı konular, bilgiler aktarabilmişimdir. Ama tabii ki beni eleştirmek istiyorsanız peki bu konuda diğer podcastçiler ne yapıyor diye sorabilirsiniz. Evet, bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Bir dahaki sefere kadar araştırmaya, sorgulamaya ve öğrenmeye devam edin. Ortaya çıkarılacak daha pek çok hikaye var. O yüzden de meraklı kalın, hoşça kalın.